I think the girls with their nails done now.
Short geldi. Helal.
Teşekkürler Melih. Tebrikler Melih.
Girls with their nails done.
Adam o tentenin altında flash'tan.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Dönüp heal atmaya çalıştım.
İki tane mid var. İki tane mid var.
Mükemmel bir atlayış.
Kar kar. Kar ölmedi oğlum.
TT de var.
Beyler kar ölümsüzlüğünü ilan etti amına koyayım.
TT yakın.
Arkanda gel.
Eli al 10.000 lira.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
10.000 lira. Nasıl kaybediyorsunuz böyle paraları?
Gitti.
Açtım abi longu.
Koyacaksın ha kafasına.
Tabi tabi. Ya da yiyecek. Pik atmadı. Şimdi pik atacak. Kar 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 kar. Öldü.
Bak şuradan da pikleyen oluyor genelde.
Kar site var.
Side side side.
Flash.
Burada adam.
Alacağım. Arkaya bak, arkaya bak.
SSC 2 site 2 site. Arkada gel.
Arkaya bak, arkaya bak.
Yok arkaya nasıl bakayım oradan? Tıkıştım ya aradan. Diyecek bir şey yok yani.
Eagles'ı açtım. Bir tane flash attılar içeriye.
Görüm.
Atıyorum ben de bir tane onlara counter flash.
Xbox.
AWP.
Dağılsanız abi. Map'e.
AP mi?
5 tünel olmuşuz.
Bir tane smoke gelecek abi, dikkat
Nasıl oldu bu?
Xbox 17.
et. Kim bu? Batu? Ne var sende keleş?
Dağılsanıza.
Dağılalım efendim.
Aa.
Abi. Gel. Gel Mesko'ya.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Mid'den bakıyordur. Dayanamadım ya, tahrik oldum.
Onlar B dönmüş oraya. SSC'de iki tane B'de.
Hı hı. Mid yakın.
Bit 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 bak bak. Oo.
Cross koyalım işte o yüzden. Nasıl az önce 5 tünel olduk?
Ne zaman gelecek? O bir iki hafta ertelendi diye duydum arkadaşlar.
Dağılalım biraz da.
Artık kazanırız ya biz.
Dağılalım abi. Bir cross koyun map'e. Cross atın. Girmeyin bak. Gene bir yerde 5 kişi olmuş.
Kaç saat sürecek Valorant'ın kapalı oluşu?
4.
4-5 saat falan.
10'a kadar falan ya.
4 saat 4. Onda açılacak.
Can abiden az uzak oynayın.
Var mı 4?
Can abi o
Aslında şu an
Şu an
kadar yakın gezmeyin.
açık bu arada. 5v5 atabiliyorum. Derece 1 ve ranked kapalı.
Nasıl?
5v5 özel oyun.
Hmm.
Evet.
Mid 1 epe.
Ya amına
Bak Can abinin yanında geziyorsunuz. Orada yiyorsunuz el bombalarını.
Kanka evet, benim ağzıma sıçıyorlar ya. Kör o kör artık.
Mesko bekliyor seni kanka.
Açılmıyor long.
Ben önden gidebilirim artık. Deagle'ım var.
Yok abi bekle. Flash attım sollu. Şimdi bakacaksan bak.
Bak long pitte oynuyorsa ölürüm ben. Tekim burada.
Abi duvara vuruyor bana. Nereden biliyor?
Kanka oynuyor zaten. Bu arada.
Öldü long.
Görüyorum.
Long var.
Bakmıyorum.
Öldü long bir. Geleceğim ona pik çıkacağım.
City galiba. Nereden bakıyor?
Gözükmüyor.
Short geliyor.
Flank'in
Bir tane daha.
Öldü.
Helal son adam. Beraber oynarsanız alırsınız.
Sıkıntı yok, her türlü alırız.
Batu oynaman lazım artık.
Reis oynuyor, sıkıntı yok.
Short'tan git al bombayı.
Batu al
Kur.
City son adam. City AP.
kanka koş koş.
Tamam.
Koş koş. C4 sende.
70 vurdum son adama. 70 vurdum son adama.
Babalar sakin olun ya, tamam.
Çık buraya, 70 vurdum ona.
Sağ altta CT.
City'de.
Neyse geçti geçti.
Smoke smoke smoke. Değil mi?
Geç.
Oğlum var ya pikleyeceğiniz zaman piklemiyorsunuz. Piklememiz gereken yerde adama koşuyorsunuz. Çıldırıyorum ama.
Reis evliyor. 28 vurdum kanka.
Kastettiğim buydu Batu.
Nerede nerede
Bunun nasıl 30 canı var?
IGL değil de.
nerede?
28 vurdum. City.
Ah ah. Nasıl 30 canı var? 28 vurdum.
İki cross koydu sana.
28 vurdum.
Kemene gerek yok ya.
Amına kodumun tıpçısı. Nasıl kazandıysa.
Ya amına koyayım zaman ya.
Abi sana.
Karbon attı bize.
CT var bir tane. Sana da mı geldi ya o vuruş?
Abi.
Evet abi.
Peki.
Rampaya bir flash attım.
Var burada kör.
Kanka short'a kuruyorum ya.
Neresi long mu?
Anti flash yapmış 27.
Kur abi.
Long var. 40 canım var, kaçıyorum.
Beni korursana ölmeyeyim.
Mid var. 2 top mid.
Korumaya çalışıyorum şu an.
Long var. Long'a bakıyorum.
Short'a kurdun değil mi?
2 top mid.
Aha şu. Geldi geldi.
Gelmiş abi adam. Düştü.
Melih değilmiş sağ altı ya. Niye yanlış yönlendirdin beni?
Abi.
Ya.
Kusura bakma ya.
Batu'nun bahsettiği şey oydu az önce galiba. Hı? Ya. Ha?
<laughs>
Batu'nun bahsettiği şey nasıl oldu ya?
Yani.
Adam ben sağ alt dedim de adam sağ altta değil miydi?
Hayır oğlum. Oyundayken konuşmayın
Yok Alp abi,
Tamam abi.
diyordu ya.
bizim konuşmada sen haklısın da başka bir şeyden bahsediyor Cantu abi.
Yani.
Adamlar flash attı beyler.
Ama onun bununla alakası yok
Attığınız
Koyayım böyle
şimdi. O da gereksiz
zaman jump
takımım ben ya.
şey yaptı.
throw'a basmayın, tamam mı? <laughs> Çok güzel.
Short açık düştü.
Mid'in canı az.
Kapıya doğru at.
Yarım can.
Yok çıkmayacağım mıydı falan ya.
Körüm.
Ama ben yani
Arka mı geldi?
Yok.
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 Yok soruyorum.
Çok alakasız vurmuşlar sizi ya. Bomba?
One way atıyorum.
Long geliyor. Long long duydum.
Evet abi. Ben önden flash niyetine çıkıyorum ya bir epeyim.
Cantu abiden biraz uzaklaşalım ya. Düşman paratoner olduğu için.
Ah. Siz gidin o zaman B falan. Ben
Batu abi.
Ah.
Ne oldu? Lower gelmiş.
Doğru geçmiş.
Long açılabilir Alp abi.
Long'a bakıyorum.
Mid gördü beni. Soldan pick atıyor.
Ha bu ne ya?
Dur midi deneyeyim ben ya. Nereden bakıyor?
Alp abi şu mid'i vursana.
Çıksanıza be.
Sollu sağlı pickliyor. Sollu sağlı hep.
Tamam.
sağda AP var.
Sal beni. 7 bir hit.
Flash'ım var Batu.
Yok kanka atma. Biraz şey yapalım.
Mid to be atacağım şimdi oynayacağız.
Biraz yediler herhalde.
Dur dur mid to be smoke atıyorum.
Short'a gelsenize.
Solda var.
Smoke'un içinde. Smoke'un içinde. Helal sana.
Ya.
Yerde AP var. AK var.
Ha siktir. Bir tane smoke içiydi.
Tamam o öldü. Birini vurdu Alp abi.
Site.
Helal.
Vardır B. B vardır.
Kar olabilir.
Yok kar.
Tünel tünel abi öldü.
Gelsin.
C4 sende.
Abi 8 saniye. 7.
Kapıya bak, kapıya bak.
Nereye 90 abi? Öldü.
Oğlum %22 ile başlamışız. %15'e %8'e düşmüş sonra Batu ölünce. %6'lara düşmüş Alp ölünce. Oradan sonra hiç hata yapmadan almışız oyunu. Ben buna 8
Helal helal.
Alp abi.
lira ödüyorum ayda.
He canım.
Keleş atayım birinize.
Nasıl kalkmıyorum ha?
Var mı? Varmış tamam.
Vallahi fena gazlıyorsun.
<laughs>
Can abi aslında girersin.
Ben öldüğünü
Ben her türlü
Ha Türk çıktılar değil
sonradan fark ettim onu.
sokarım seni.
mi? Milyon benler falan geldi değil mi?
Evet.
Tamam.
Abi o kadar hızlı bulmaz zaten yoksa ya.
Şaşırmadım.
Lower olabilir. Midrash, midrash, midrash.
Long açılabilir.
Ne geliyor Melih?
Abi o da almış olabilir molayı söylemiş. Short oynadılar.
66 site.
Nice abi. Short'a kuruyorum.
Gel.
İkisi de burada. Attım AK'yi.
Can abi bir AK.
Anlayabiliyorsun ya abi ya.
Attım ben.
Tamam.
Yetti mi?
Attım ben abi.
Yetti yetti tamam. Şu an oldu.
1 B geçti. B gidin isterseniz.
Attım Melih.
İster.
Fake
Beyler.
1v ise direkt bağlanalım.
attım bizim takıma.
Vallahi ben de yedim pek.
B'deyim, B'deyim, B'deyim. B boş. Aldım ben burayı. C4.
Tamam.
Hah geliyor. Tamam.
Kaçmasın diye. Of be abi. Çok iyisin abi. Devam devam.
Aldın değil mi AWP'yi? Bir yüzün güldü senin ha.
<laughs>
<laughs>
Şimdi her an bayılıyorum Alp abi nettim böyle.
Short açık.
Short short.
Ne oluyor?
Vurun onu lan.
Flash geldi.
Eğiliyor eğiliyor. Çık vur çık vur, AWP oynuyor.
Yanındayım Alp abi.
Lan mid vuruyor bana. 2 ve 1'siniz long adam. Long yakın. Helal.
Öyle.
<laughs>
<laughs>
Atacağım mı Melih Long'a, atayım mı flash?
Ulan mercimek kafalı.
Batu senle yalnız çok uğraştılar. Sen bayağı tilt olmuşsundur bence Melih'le Alp'e.
Yok abi ondan dolayı değil.
Yok abi ben hiç tilt olmam ki.
Neden tilt olsun? Ve neden uğraşayım abi? Durup dururken gene beni toksik yapıyorsun ya.
Bu ne abi? Pistollere mi can vereceğiz? Bu hale mi geldi bu takım?
Ne oldu la burada?
Anan. Lan long'ta ne oldu öyle?
Şov oldu abi.
Katliam.
Aldın Alp abi, hepsini vurdum.
Ya beni gördü burada da bekliyordur herhalde.
Ananı sikeyim.
Oha!
Çok iyi vurdu lan.
Bu ne ya?
Gördün değil mi?
Abi bence yalandı.
Adam direkt yalan attı Alp abi.
Ne olsun, canı sağ olsun.
Bıça çağıralım abi bence.
İyiydi yani. İyiye iyi
Bıçağı
Sen de yanlış.
demek lazım.
bıçaklarlar ki gelseler.
İşte bilmiyorum o ara kaçacaksın abi bir şekilde.
Tamam.
Tut tut tut. Cigü bugule.
Deli de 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 de.
Bigucugule.
4 tane AK attıysam benim birisi çift AK kullanıyor. Kim o Zaza dayı?
4 tane çektim işte.
Ha.
Var mı Zaza dayının öyle çift keleş sahnesi?
Tabi tabi.
Olmaz mı?
Aa.
Memati'yi koruduğu sahne abi.
Çok zor lan öbür sol elle keleş kullanmak.
Ya o Zaza dayı.
Ya, dizi işte.
O işte kişiye göre değişir.
Bir de Zaza tabii. Böyle elense atıyor birine, adam bayılıyor hastanede falan.
Abi Marazali 1 vs 15 falan atıyor.
Zaza dayı fena. Ya ama o çift tabanca yapar.
Ama şimdi Kurtlar Vadisi konuşuyoruz. Marazali olmadı yani.
Sağda fit.
Harbiden lan.
Olsun.
26 eksi.
Çok alakası saçma oldu.
Dizi sonuçta. Yanmıyor burası.
Ne oldu?
Oğlum. Sıktıktan sonra direkt çıksam.
51-4 vuruş. Denedim. Yapamadım. <clears throat> Denedim olmadı. Çabalarımın sonu yok.
Bir formül bulmamız lazım ya. 12.
Oh.
Kuta di Police bro demiş adam. Ne demek o Melih? Ben bilmiyorum.
Ne?
Direkt çıksan vurdun değil mi Melih?
Dedin ya.
Evet.
<laughs> Biliyorum ben.
Hadi lan. Ayıp değil mi lan?
Bir tane silah varsa
Abi diyorsun.
Smoke atıp mid'e bakacağım abi silah.
alırım ya.
Ferhat abinizin mektubunu okuyorsunuz.
Ayıp vallahi ben küstüm sana gidiyorum.
Ben de küstüm sana.
Görüşürüz.
Bay bay, Allah'a emanet.
Sen de. Kendine iyi bak.
Ben de.
Ne olabilir?
Bı.
Yok yok.
Bay bay.
Lower short var bir tane.
Hiç oyunda ES yersin de 10 EP'n kalır. Round sonuna kadar 10 EP öyle kalırsın.
Upper mid.
İnşallah
Bir
Ne oldu lan, geri dön.
tekersin.
tane B var.
AWP'yi çıkarsın da ben sana atmam.
Lan.
Agalar bir B var.
<laughs>
Tarihe geçiyordum valla. Fare kaydı.
Bak adam tarihe geçiyor. Neden yalnız bıraktın onu? Git beraber tarih yaz onunla. Ne gülüyorsun lan?
Arkadaşlar vallahi fare kaydı.
Long yoksa adamlar tünel o zaman.
Billahi fare kaydı.
Fare kaydı kolu geldi.
Base'de bekleyen bir tane.
Ya aynı ya.
Yakıyorum long'u.
Alo?
Alo.
Alo.
Buradayım abi.
Silah çek dayı.
Mit.
Aa öldüm hele. Kış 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 kış.
İnşallah ölürsün.
İki tane daha var short.
Meli öldü. Kış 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 kış.
Ah.
Meli öldü burada. Aa kış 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 kış.
Attım bir tane karüstü flash.
Kış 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 kış.
Gelin gelin Alp.
<clears throat> Alfa böleceksin.
Eyvallah.
Abi bir AP vuruş yap ya bize bir.
Hemen.
Al bakalım pistol vereyim. Ben longa bakıyorum.
Teşekkür ederim.
Gitmeyin longa.
Peki.
Dinlemeyeceksen başkası gelsin kanka maçlara. Ciddi söylüyorum yani. Eyvallah.
Abi bir AP vuruş yap ya bize bir.
Hemen.
Biri headshot yedi. 70 vurdum.
Niye gidiyorsun abi longa?
Almışım abi.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Lol.
Hadi be.
Long'a gitmiş ya.
Bravo.
Vay be Melih.
<laughs>
Amına koyayım ya.
Oğlum long'da gelmiş ya.
Zınk. Yat lan. Zınk. Ha. El bombası attılar.
Ha?
Yok canım bir şey demedim. Ne diyeceğim Melih? Sen ne diyebilirim? Melihlerin TV'sinin mention'ın şakşukası.
Cibil.
Abi beni gaza getirme. Orada.
Bir tane daha olabilir. Çok güzel bir flash. Göklerden gelen
Nice try.
nice TR'ye.
Adamı tentenin altında flash'tan ekran beyazlatıcı atmıştım ona da tentede korudu kendini.
Bu maç bana yazar ya. Bir tık dalgındım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Sorun yok.
Abi.
Ne var?
Gel gel. Gel gel.
O zaman biz de vuralım.
Helal Melih.
Gelmiyor ki.
Oğlum boost mu?
İnşallah ölürsün orada.
Geldim.
Ah be beddua boşa gitti. Go. Aynen Aras kargo. Lan silah.
Tamam, B'ye çok dikkat edin. B'ye girecekler çünkü kesin %100 info.
Mid smoke atsanıza.
Hiç tutamaz ve adamlar B'ye gelecek.
SSG diyor, dünyanın en iyi silahı ya.
B B bir öldü.
Bu infoyu vermiştim bak.
Bak kesin demişti Batu ha.
Daha var.
Helal lan size valla.
Reload'dayım.
Helal oğlum. Helal oğlum.
Bravo.
Low HP.
Vay be
Helal
Nice oğlum.
Melih.
oğlum. SSG ne kadar?
AK var bayağı.
Gördün mü Melih nasıl tuttun SSG'nin?
Smoke'ları vurdun o.
Helal olsun. Orada Melih TV'nin eğimi var lan.
Vallahi helal olsun. Ben yakma long kanka.
Batu gibi akıl dolu konuşacağım şimdi.
Batuhan bana yardım et.
Kanka B'ye bir tane ekran beyazlatıcı atıyorum.
Bana yardım.
Ölmeyin de alalım eli beyler.
Aynen. 12-15 olunca geliyor değil mi badem? Attım short'umu onu. Lan tam ölecek şimdi, ben onun AP'sini alacağım. İzle.
Can abinin ölecek.
Evet.
Var daha long var.
Dan abi şimdi gaza geldi. Longa koşarak gidip vurmalı challenge'lar deneyecek.
Zıpladım bir kere. Bir daha zıpladım.
Dan abi şimdi zıplayıp havada vuracak adamları. Dan abi şimdi gidip vuracak onu. Pit nasıl onu ölür? Melih öldü.
Sen de abi, sana güveniyorum.
Melih abim öldü. Dan abi şimdi pik attı oraya. Ne bakalım ya. Uf. Pike bak be abim benim be. Kodum mu çocuğu? Aa, kaçtı yere. Yok tırstı bu. Zıbap.
Hadi be.
Batu neredesin Batu?
Abi arkandaki adamın omuzundan yaraladım onu.
Oğlum.
Arkadan scope açıp seni istiyor.
Dan abim vurdu bir kill daha.
Kuramayacak, kuramayacak.
Dan abim bir susun da adam vurayım amına koyayım diyecek ya abi.
Tamam. Arkadaşlar sessizlik.
Abi bomba patladı orada senin.
Alp abi konuş. Alp abi konuş.
O saatlere girdik galiba. <laughs>
Alp abi bir şey yapıyor.
Bu yani bak win almadan Melih hariç çıkmak yok. Öyle söyleyeyim.
Kafadan vuruşa bak 171. İyi olsam o kadar vuruyor zaten.
Helal olsun kardeşim.